Çok zor. <laughs> Olmuyor, olmuyor. Ben bunu yapamıyorum. Bu kadar. Konuşacak şeyim bitti. Mak- makyajım bitmeden konuşacak şeyim bitti. Ayşe yardım et. Çok zor. <laughs> Çok zorlanıyorum. Konuşarak makyaj olmuyor arkadaşlar. Bunu kimse yapmasın bir daha. Kendine bu işkenceyi çektirmesin. <laughs> Çok zorlanıyorum şu an. Birazcık sıkıcı. Çok kötü. Tamam. Merhabalar, ben Ecrin. Ee, bu ilk birebir konuştuğum video olacak. Bu videoda biraz kendimden bahsetmeyi, biraz Erasmus sürecimden bahsetmeyi düşünüyorum. Bunları konuşurken de boş durmayayım dedim. Makyaj yapayım. Haftalardır e, burada tıkılı kaldığımız için makyaj yapmayı da özledim. Dedim ki hepsini bir anda yapayım. Hazırsanız geçelim. Öncelikle e, ismim Ecrin. Ecrin Serbest. Balıkesir Üniversitesi ikinci sınıf öğrenciliği, endüstri mühendisliği okuyorum. Aa, acaba aa, nemlendirici sürmedim. Olsun. <laughs> Olsun, bu da nemlendiriyor. Erasmus'la ilgili. <laughs> Konuşurken <laughs> önce şunu süreyim, sonra konuşacağım. Riga'da B A Business and Finance e, okulu. Okulumuzun şöyle bir sistemi var. Her Erasmus öğrencisi için bir Erasmus e, buddy atıyorlar. E, buraya gelmeden önce onlar bize ulaştı. İşte sorularımız her türlü, yani bizimle eşit oldukları için her türlü şekilde rahat rahat konuşabildik WhatsApp'tan vesaire. İkinci sınıfın e, birinci döneminde Erasmus sınavına girdim. Kendimi denemek için ve kazandım. Sonra işte süreçler başladı. Zorlu bir süreç oldu çünkü e, ben Letonya Riga'dayım şu an bu arada. Burada bizim başvurularımızı alacak olan kişi hamilelik iznine çıktığı için bizim evraklarımızı böyle bırakmış. Bu arada o da arkadaşım da benimle birlikte Balıkesir Üniversitesi'nde, o da benim bir üst dönemimde. Biz yaklaşık iki ay boyunca iletişime geçecek birini aradık. Kimse bizimle iletişime geçmiyor. Evraklarımızı teslim edeceğiz, edemiyoruz falan filan derken okullar açıldı. Biz daha vizeye falan başvuramadık. İki hafta geçti. Sonunda bizi hatırladılar büyük ihtimalle ve iki hafta sonunda gelebildik. Ee, bizi havalimanından aldılar. Yurdumuza geldik.
Açıkçası ilk odamızı hiç beğenmedik. Hatta yani hafta sonuydu geldiğimizde, beğenmediğimiz için bavullarımı bile yerleştirmedim. Direkt hafta içi odamı değiştirmek için talepte bulunacağım diye. Neyse ki pazartesi günü kolayca oda değiştirme operasyonumuzu hallettik ve e, en üst kata, birazcık V I P bölüm gibi bu üst kat. Şöyle ki <laughs> ırkçılık gibi olacak ama Hintlileri ve Pakistanlıları almıyorlar buraya. İyi de yapıyorlar çünkü gerçek anlamda çok pisler. Biz ilk odamızdayken e, tuvalet, e, tuvaleti üç odayla birlikte kullanıyorduk ve diğer odada Hintli bir kız kalıyordu. Gerçekten çok ürkütücüydü. O kadar kötüydü ki, yani o kadar pisti ki oda arkadaşım bir sabah yani elini yıkamaya gittiğinde o kokudan istifra etti. O kadar kötüydü. Neyse ki e, bizim olduğumuz kata onları almıyorlar. Birazcık burası V I P kat gibi işte dediğim gibi çalışanlar kalıyor. Bir de Erasmus öğrencilerine biraz torpil yapıyorlar. Daha sonra Mutlu Mesut Erasmus'umuz başladı. E, dersler çok iyi. Yani hocalar gerçekten çok ilgili. Bir de bizimle birazcık daha fazla ilgilendiler. Çünkü geç kaldığımız için eksiklerimizi çok iyi kapatmamıza yardımcı oldular. İngilizce açısından zaten bütün profesörlerin İngilizcesi çok iyi ve e, kendi adıma söyleyebilirim ki ilk defa böyle terimsel şeyler duyarak, yani işletmeye yönelik bir İngilizce dinlediğim halde kolay oldu benim için. Yani hocaları anlayabildim. O şekilde öğrencilere kendilerini anlatabiliyorlar mı denir artık, tabii ki de hoca yani anlatabilir. Sınıf arkadaşlarımız da çok tatlı insanlardı. Onlar da yardımcı oldular bize sorduklarımızı. Zaten direkt ikinci gün falan pizza yemeye falan gittik böyle, sağ olsunlar. Onlar bizden önce gelenler bizi gezdirdi biraz. Erasmus'a burada bir mola verip neden YouTube'da olduğumu anlatmak <laughs> istiyorum. Çünkü bu konu benim için birazcık <laughs> önemli. Ee, üniversiteye geçtiğimde kız kardeşim bana diyordu işte YouTube açabilirsin, işte farklı şehirde olacaksın, işte farklı bir yerde kalacaksın falan. Bana YouTube çok korkunç bir yer. Yani çok korkunç, zor gibi görünen bir şeydi. Sonra Erasmus'u kazanınca daha da kardeşim dedi. Kesinlikle yani açmalısın YouTube, bak Erasmus'a gideceksin, şey yapacaksın falan. Ben yine hatta arkadaşlarım da dediğinde diyordum ki yok hani YouTube açmam ben falan. Ama gelin görün ki. <laughs> Balıkesir Üniversitesi'nden bir arkadaşımız daha vardı, Aybike. O da burada Erasmus'taydı. Üçümüz oturduk, plan yaptık dedik. Bir gezelim yani, gelmişiz Erasmus'a, vizemizi değerlendirmiş olalım diye gezelim dedik. Ucuz uçak bileti bulalım vesaire diye birkaç günlük uğraş sonucunda güzel bir tur planlayabildik. Gayet uyguna geldi. Çünkü malum öğrenciyiz ve hibe dışında bir gelirimiz yok buradan.
Sonra işte Viyana, Prag gezdik. Çok güzel bir turdu. Letonya'ya döndük. Zaten bir önceki videomda görmüş olabilirsiniz. <laughs> O videoda ne biliyor musun? İşte oraya geliyorum aslında. Sonra da Letonya'ya döndük işte. Bu kadar heyecanlanma Ecrin. Sonra da Letonya'ya döndük. Letonya'ya döndüğümüzde on iki Mart'ta benim doğum günümdü bu arada. on iki Mart'ta odada küçük kutlama yapıyoruz. Pasta falan aldık Ayşe'yle. Sonra haberler çıkmaya başladı. Koronanın zaten, yani korona salgınından haberimiz vardı. İşte okul mail attı. Bu bugünden itibaren işte on dört Nisan'a kadar okul kapatılmıştır. İşte on yedi Mart'ta da karantina olacak. Yani Mart, e, toplu alanlar kapatılacak vesaire vesaire, işte Türkiye'de olanlar gibi falan. E tabii herkes biraz korkmaya başladı. Dönsek mi, dönmesek mi? Açıkçası ben e, düşününce artıları eksileri burada kalmak daha e, güvenilir geldi bana. Letonya'nın nüfusu iki milyon çünkü. Türkiye'nin nüfusu yirmi milyon. Ve, ve zaten o karışıklıkta havalimanında bulunmak istemedim açıkçası. Yani korktum. Buradan gidip de yani ben taşıyıcı olabilirim. Ya da Türkiye daha riskli. İstanbul'a gideceğim. Aa, İstanbul, Türkiye'nin nüfusu seksen milyon. Ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'un tek başına nüfusu yirmi milyon yani. Çok daha tehlikeli olacağı için kalmaya karar verdim. Eğer Türkiye'ye dönersem okulum direkt bir yıl uzamış olacaktı. Yani Erasmus'um iptal olmuş olacaktı. Burada online eğitime devam ediyoruz. Çok eğlenceli oluyor. Ve böyle gerçekten faydalı olduğunu gördüğüm için hoşuma gidiyor. İngilizcesinden bir şeyler öğrenebiliyorum okula gitmeden de. Ha, gelelim YouTube'a. Neden YouTube'a girdim? Ne kadar atlıyorum konudan konuya. İşte karantina günleri başladığında biz market alışverişimizi yaptık. Sonra dedik ki çıkmayalım odadan. Odadan çıkmayınca da ne yapıyoruz? Dizi, film, YouTube. YouTube'da böyle yeni yeni kişiler keşfettim. Yani hiç izlemedim. Ben normalde hep klasik vloglar, klasik makyaj videoları işte ya da eğlence videoları falan. Bir sürü insanlar keşfettim. Sonunda dedim ki bu kadar boş şeyim var, bari yani YouTube'a video çekeyim. Ya da YouTube'a giriş yapayım dedim yani. Çünkü neden olmasın? Ee, e tabi elimde içerik olmadığı için baktım şeylerde. Bunu bence herkes yapıyordur yani. E, gezerken video çektiğimde şey diye başlıyorum istemsizce. Merhaba arkadaşlar. Bu ağzıma yapıştı. Ki çok kişinin de böyle olduğunu düşünüyorum. Zaten gezerken de video çekmeyi sevdiğim için bir sürü videom vardı. Onları dedim birleştireyim, edeyim. Fotoğraflarla falan. Ama çekerken bile dedim Ecrin bunu çektiğine pişman olacaksın. Yani pişman şöyle olacağım. Hayır, olmayacağım.
Ee, sonra işte videoyu editleme kısmını falan öğrendim. Ettim nasıl yaparım ederim diye. Eğlenceli geldi yani uğraşmak. Sonra da dedim ki ben buna devam edeyim. Devam etmek için de tabii bir tane daha içerik lazım. Bir tane daha video lazım. Onu da bu şekilde konuşarak yapayım dedim. Ben e, bayağı iyi bir YouTube izleyicisiyim. Yani sürekli YouTube izlerim. Sürekli takipteyim. YouTube'la ilgili bilgimiz çok şükür var. Böyle girdik bakalım. Neler olacak? İki taraf eşit olmadı. Zaten iki işi aynı anda yapamıyorum asla. İlk videonun, videonun günahı olmaz diyorum. Devam ediyorum. Zaten o kadar minnoş bir makyaj yaptım. Risk, risksiz makyaj. Kahverengileri karıştırarak elimde de. Onda da hiç. Bu benim rengim değil zaten şu an. Bak. <laughs> B B krem en açık notum ki bu. En açık rengini almıştım ama turuncu almış. Neyse. Kesin boynum beyaz şu an. Şuralara evet. Sürelim. <laughs> Bu şey nasıl makyaj yapılmaz. Beyaz gömlek de giydim. Mahvolacak. Devam ediyoruz. Ee, biraz da Letonya hakkında konuşmak istiyorum. Letonya, Letonya bir Baltık ülkesi. Ben Letonya'nın başkenti Riga'dayım. iki milyon nüfusun bir milyonu burada yaşıyor zaten. Riga e, böyle birazcık e, sakin bir şehir diyebilirim. Gece hayatı dışında. Daha fazla yaşlı nüfus var. İnsanlar, yani dışarıdaki insanlar birazcık kaba. Ama okulda işte öğretmenler olsun, öğrenciler olsun arkadaşlar mükemmel. Çok sıcakkanlılar. Letonya'da e, gece eğlenceleri meşhur. Biz de bir akşam gittik bir klaba. Çok eğlenceli bir partiydi. Çekli iki arkadaşımızla tanıştık. Daha sonra da onlarla çok eğlendik. İşte beraber müze falan gezdik. Yine korona salgını sebebiyle e, onların da ülkeleri kapılarını kapatacağı için onlar da erkenden dönmek zorunda kaldı. Aslında biliyor musun çok fazla konuşacağım şey var. Ama unuttum. Makyajım da yarım kaldı. Bari makyajımı bitireyim. Hızlıcana yapayım böyle. Rimeli falan hızlıcana süreyim. Hiç pudralamadım suratımı. Rimeli süreyim.
Erasmus hakkında çok genel konuştum. Yani hiç ayrıntı vermeden. Kendim hakkında da aynı şekilde öyle ve bu karantinada kalmakla ilgili de yine çok genel konuştum. Çünkü bu genel ve e, basit bir video olsun istedim açıkçası. Kalem süreyim. Erasmus hakkında bilgi vermek, kendi sürecimi daha ayrıntılı anlatmak vesaire çok isterim. Belki bunu başka bir video konusu olarak da yapabilirim. Çünkü e, bu videoyu daha çok giriş amaçlı yapmak istedim. Ruj süreyim de dudaklarım şeyli kalmasın. Gerçekten çok free hareket ediyorum. Aa, bu ruju sevmedim. Çıkarıyorum. Devam. Dediğim gibi çok genel konuştum. Zaten Erasmus'la ilgili de çok konuşasım gelmiyor açıkçası. Çünkü bilmiyorum, belki hayırlısı budur ama birazcık kötü bir dönemde <laughs> Erasmus'a denk geldim. Ve birkaç dönem boyunca da Erasmus programının gerçekleşeceğini zannetmiyorum bu korona. Zaten bir sonraki dönem bence olmaz. Belki sonra da, daha da <laughs> sonradan da olmaz. Ne olur bilmiyoruz. Belki de son Erasmus neferleriyiz. Birazcık da gloss sürelim. Acaba gıdım çıktı mı videoda? Böyle durdum mu hiç? <gasps> Hayır, bunu hiç yapmamıştım <laughs> daha önce. Bu benim için de bir challenge videosu da oldu. Kaş jeli süreyim. Asla öğreticiliği olmayan bir video. Evet, makyajım bence bitsin. Hatta saçımı da açayım. Ama bununla da tatlı görünüyorum. Bununla kalayım ya. Kısaca her şeyden bahsettiğimi düşünüyorum. Ee, kendime her ne kadar anlatamamış olsam da. Çünkü gerçekten çok zor. Keşke bunu yapmak yerine sadece kameranın karşısına oturup konuşsaydım. Ama makyajlı olmak da çok iyi hissettirdi. İ- İki haftadan fazladır yapmıyoruz makyaj. Çünkü yani makyaj yapacak da bir şey yok. Bu arada bizim okulumuz, <laughs> evet yine başka bir konu. Ee, şöyle bir tane on katlı bina, bir de iki üç katlı bina var. Okulla öğrenci oteli aynı bina içinde. Yani biz onuncu kattayız. Derslerimiz beşinci katta, ikinci katta falan olduğu için hani dersten önce uyanıp derse iniyoruz. Girip de böyle işte makyaj yap, hazırlan falan gel- o da gelmiyor. O yüzden bu video bana iyi geldi. Evet, pozitif oluyorum. Erasmus'ta yaptığım en önemli şeylerden biri pozitif olmak çünkü. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenceli olmuştur bu video. Hayatınızdan dakikalarınızı çalmamışımdır. Bu arada ben şey düşünüyordum. Böyle bazı yerlerde konudan konuya atladım ya. Ya da bazı yerlerde bir şey söylemeyi unuttum. Onları keser yapıştırır düşün, diye düşünüyordum. Ama makyaj yapıyorum. Mesela düşünsene bir şey bahsederken rimelim yok. Sonra rimelim var. Sonra yine rimelim yok. Evet. Bu da benim sorunum. Bunu söylememe gerek yoktu. Eğer e, sormak istediğiniz bir şeyler olursa Erasmus'la ilgili, süreçle ilgili ya da Letonya ile ilgili seve seve cevaplarım. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle.